diyordu. Samalya kokait son. Şimdi de dedim birazcık da Berat şarkı söylesin. Olur mu gençler? Ve kendini genç hissedenler. Berat Bey, havalar nasıl oğlum bugünlerde? Ay! Ay seni yerler, eti puf. Arkadaşlar birkaç gündür dün galiba yeni yapmadım. Bir iki gün yapmadım galiba. Öyle hatırlıyorum. Ee, yayın yapmayalı nasılız diyeceğim ama kimse yanımızda henüz yok. Aa, şimdi oğlum bugünlük bu kadar video yeter. Değil mi? Bence yeter. Birazdan seni dama götüreyim. Güneşten D vitamini al oğlum. Olur mu? Şurayı tam kapatalım. Oldu. Şimdi oldum. Benim bal oğlum. Çörek oğlum. Vanilya oğlum. Ay. Canım kuşum. Anneciğim bugün depresyonda mı? Öyle olduğunu mu düşünüyorsun? Oğlum. Hani Ay görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Penceresini açayım dedim. Hava alsın dedim. Ama oğlum direkt saldırı moduna geçti. Berat. Gici kuş. Şanı büyük Gazi Osman Paşa. Berat Bey, bugün kafes temizleme günü mü? Küçük kafesini temizleyeceğim. Yarım bıraktım işimi. Kukuku, kukki, kukuku, kukki. Babacık. Oo, kanatlara bakın. Canım oğlum, güzel oğlum. Saldırgan oğlum. İkinci kuş. Mini minnaktır oluşum. Oluşum. Buraya mama katalım mı oğlum? Arkadaşlar elimizi katıyoruz ya. Bazen ısırıyor. Aaa ısırma dedim sana. Vahşi oğlan. Isırma. Benim de canım can. Patlıcan mıyız? Oğlum biz patlıcan değiliz ki. Hoş geldin dostum. Yayınımızın özel izleyicisin. O yüzden kalmazsın. Berat Bey. Kukuku. Cik cik cik. Out mm, -hmm. mm, -hmm. mm, -hmm. mm, -hmm. mm -hmm. 嘿嘿、mm hmm. Efendim. Efendim oğlum. Ermanın akışına ölürüm. Hoş geldiniz. Babacık. Hanimiş benim oğlum. Arkadaşlar tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Yorum yazabilirsiniz. Burada olduğunuzu hissetmek isteriz. Oğlum. Hadi gel. Gel anne. Oy. Babacık. Berat. Kukuku kukki. Kukuku kukki. Kukuku kukki. Kuk. Babacık. Babacık. Ba Babacık. Berat. Ben maması yakın olsaydım mamasını katacaktım. Arkadaşlar. 2 dakika telefonu şöyle tutacağım. Tamam mı? Şimdi. Pardon. Ekran dondu. Şöyle tutayım. Mama getireceğim. Beyler çık. Ay. Arkadaşlar maması bu. Marketlerde satılıyor. Şimdi alışım mamasını katayım. Ay. Arkadaşlar mama katarken yaz taştı. Oğlum, taşmış çok maman var. İstersen, buyur, sofraya gel. Yine de sen bilirsin. Ay, Beratcık, arkadaşlar. Sizce oğlum neden gelmiyor? Tok mu? İstersen buradan gel oğlum. Tatlım. Arkadaşlar evi böyle sizce nasıl evi? Ayaklarını çok seviyorum onun. Ayaklarını yemek istiyorum. Yiyebilir miyim? Sanırım yemek yemeye geliyor arkadaşlar. Evet. Hadi bize şarkı söyle oğlum. Yemeği sonra yersin. Selam Samet. Hoş geldin. Samet sen kanalıma abone misin? Çünkü önceden de Samet isimli bir kullanıcıyla konuşmuştum canlıda. Evet ısırıyor arkadaşlar. Kanıtlayabiliriz. Tekrardan Geldiğin için teşekkürler. Oğlum, özellikle çekirdek yiyorsun. Yayınımızı beğendiğiniz için teşekkür ederim. Kukukukuki kuku arkadaşlar. Berat bu sefer yemek yeme modunda. Sanırım yayınımızı burada kapatmamız gerekiyor. Ama çok tatlı yiyorsun. Bir o kadar da şuraya döküldü. Neyse diğer kuşlara dökeriz. Bazen ee, kuşuna da Berat. Arkadaşlar Pencerenizin kenarına kaba ya da herhangi bir şekilde kuş yemi kattığınız zaman diğer kuşlar gelip mamayı yiyor. Eğer sizde bu hayrı bu iyiliği yapmak isterseniz pencerenizin kenarına kuş yemi katabilirsiniz. Kuşlar gelip mamayı yiyebilir bu sayede. Ben birazcık su da katıyorum bazen. Su da içiyorlar. Çünkü artık eski dönemler gibi değil. Susuzluk yani su, su kaynakları azaldı ve hayvanlar su içemiyor. Daha az içiyorlar. Babacık. Arkadaşlar. Ee, görüşürüz Samet. İyi ki katıldım. Biz de kaçıyoruz. Ee, güneşleneceğiz biraz. Bu oda soğuk. Kendine iyi bak. Hoşçakalın arkadaşlar.